Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi üç yılı Ramazan ayına artık e, çok az bir süre kaldı. Yarın akşam e, yirmi iki Mart tarihi itibariyle çarşamba akşamını perşembeye bağlayan akşam inşallah camilerimizde ilk teravih namazını kılacağız. Dolayısıyla yirmi üç Mart Perşembe günü de ilk oruçlarımızı tutacağız. E, bu sene Ramazan ayı e, yirmi dokuz gün çekiyor. yirmi dokuz gün oruçlu kalacağız. Bu oruç ibadeti her sene Ramazan ayında on sene öncesine geliyor. Miladi e, bu e, hicri takvim esasına göre olduğu için dini günler bu seneki Ramazan ayımızda geçen senenin on gün öncesinde başlamış oluyor. Ve Ramazan ayı dolayısıyla bizler özellikle Tire İlçe Müftülüğü olarak personelimizle birlikte yüz otuz camimiz ki bunların bir kısmında yaklaşık bir on üç on beş camimizde, köy camilerimizde görevlimizin olmadığı, münhal olan, fakat münhal olan camilerimizde de yine geçici görevlilerimizle, İmam Hatip mezunu gençlerimizle veya o mevcut olan köylerimizdeki namaz kıldırabilecek seviyedeki insanlarımızla Ramazan ayında inşallah hiçbir camimizi kapalı bırakmamak suretiyle bütün camilerimiz ibadete açık olarak devam edecek. Tabii Ramazan ayı on bir ayın sultanı. Dolayısıyla Ramazan ayıyla ilgili normalde bir insan dünya hayatında bir insanın işte doğum günü, onun dışında evlilik günü, düğün hazırlığı, erkek çocuklarımız için askere gitme, sünnet olma veya yine e, okula başlama gibi dünya hayatında insanların böyle unutamayacakları hatıralarında olan ve kendileri için çok büyük önem arz eden ve ön hazırlık yaptıkları bazı günler, bazı zamanlar var. İşte bizim için de Ramazan ayı aslında Ramazan ayının öncesinde bazı hazırlıkları yaparak Ramazan'a hazırlıklı bir şekilde girmeyi gerektiren bir ay. Bu hazırlıklar içerisinde başta Ramazan ayı malumunuz Kur'an ayı. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı Kadir Gecesi olarak da Kur'an'ın ifadesiyle bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin içerisinde bulunduğu bir ay Ramazan ayı. Onun için Ramazan ayını aynı zamanda biz Kur'an ayı diyoruz. Ve Kur'an-ı Kerim'i e, camilerimizde e, mukabele denilen Ramazan ayına mahsus olan mukabele sistemiyle birlikte e, Kur'an-ı Kerim'i hem okumak hem takip edip dinlemek ve hatmi şerifler e, gerçekleştirmek.
E, merkezde yeni camimizde e, yarın itibariyle çarşamba gün ikindi namazı öncesinde inşallah dokuz hafız görevlimizin ezbere okuyacakları mukabele ile merkezi sistemden de diğer camilerimizden de dinlenebilecek mukabele sistemimiz başlıyor. Ve yine e, Tire ilçemizde iki camimizde bu sene inşallah hatimle teravih namazı kılınacak. Bunlar Lütfü Paşa Camii ile Yahşi Bey, yani e, halkımız arasında Yeşil İmaret diye bilinen bu camilerimizde hatimle teravih namazları kılınacak. Ve e, bizlerin e, siz kardeşlerimizden istirhamımız Ramazan ayına Kur'an ile e, ünsiyet kurarak, yani Kur'an'ı Ramazan ayında bolca Kur'an okumak, mümkünse hatmi şerifler indirmek, mümkünse camilerimizdeki okunan bu mukabeleleri takip etmek ve mukabelelere devam etmek suretiyle. Çünkü bütün camilerimizde erkek cemaatimize yönelik mukabeleler okunacak ve yine bazı camilerimizde işte İbn Melek gibi, İmam Hatip gibi, Mehmet Akif gibi e, ve yine Gazazhane, yukarıda yeni caminin yanında Gazazhane Camii'nde, bu camilerimizde Kesikbaş'ta, Toki'de, buralarda camilerimizde hanımlarımıza ait özel mukabele programlarımız da var. Bu hanım e, kardeşlerimiz de buralardaki mukabelelere e, devam edip takip etme imkanları var. Tabii Ramazan ayında şimdi aklımıza şöyle bir soru geliyor. Ramazan ayı oruç ayı, aynı zamanda Kur'an ayı oluşunun yanında oruç ayı. yirmi dokuz gün sürecek olan bu seneki Ramazan ayında e, oruç kimlere farzdır sorusu aklımıza geliyor. Birinci olarak Müslüman olmak, ikinci olarak akıllı olmak, üçüncü olarak da ergenlik çağına ulaşmış olmak. Bu şartları taşıyan insanlara oruç farzdır. Orucun e, istisna olarak oruç tutamayacak olan insanlar kimlerdir diye, mesela seferi olanlar, yolcu olanlar ve bir de hasta olanlar, yani oruç tutamayacak derecede belki hasta olanlar veya bu Ramazan'da belki sadece bu Ramazan'a ait e, hastalığının denk gelmesi sebebiyle oruç tutamayacak olanlar ve bir de hanımlarımızdan işte e, lohusa olanlar veya e, özel hal durumunda bulunanlar, bunlar oruçlarını e, tutamayabilirler. Daha sonra Ramazan ayından sonra bir sonraki Ramazan girmeden önce inşallah bu kazaya kalan oruçlarını mutlaka tamamlamaları gerekiyor. Ama namazları, kılamadıkları namazlarında lohusalık ve özel hallerindeki ay hali dönemindeki kılamadıkları namazlarını eda etmeleri gerekmiyor. Namazlar üzerlerinden düşüyor ama oruç öyle değil.
Oruçta bir de oruç tutamayacak derecede yaşlı, düşkün ve hastalığının sürekliliği açısından oruç tuttuğu zaman eğer hastalığı çoğalacaksa, hastalığı daha da büyüyecekse bu gibi olan kardeşlerimiz de tutamadıkları günler sayısınca fidyesini vermek suretiyle oruç ibadetini eda etmiş olurlar. Bu sene yirmi dokuz gün asgari fitre miktarı imsakiyelerimizde belirlendi, açıklandı Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından da asgari yetmiş T L. Yani en düşük yetmiş T L olmak üzere günlük ödenecek olan fidye miktarı yetmişi de asgari yirmi dokuzla çarparak hiç oruç tutamayacak ve iyileşme ümidi olmayan hastalarımızın verecekleri fidye miktarı bu yirmi dokuz çarpı yetmiş veya da, imkanı daha iyi müsait olanlar daha üst rakamlardan ödeyebilecekler bunu. Ama e, oruç tutmaya sanki böyle müsait değilmiş zannedip de fidyesini ödediği halde daha sonraki yıllarda eğer iyileşirse bir insan, oruç tutabilecek bir sıhhate, sağlığa kavuşursa o zaman tutamadığı günlerdeki oruçlarını kaza etmesi gerekiyor. O ödemiş olduğu fidye miktarları da e, artık sadaka olarak yine hanelerine ila yazılmış olur. Ama mutlaka iyileştiklerinde oruçlarını tutmaları gerekiyor. Şimdi oruç nedir? Oruç imsak vaktinden iftar vaktine kadar bir insanın yemeden, içmeden ve nefsani arzu ve isteklerinden uzak durmasıdır. Oruç budur. Peki şimdi oruca niyet etmek gerekiyor. Normalde e, Ramazan orucuna niyet akşam iftar vaktinden itibaren başlar. Ertesi gün kuşluk vaktine kadarki olan süreç içerisinde niyet edilmesi gerekir. Eğer bir insan sahura kalkmışsa oruç niyetiyle, diliyle niyet etmeyi unutmuş olsa bile sahura kalkması demek oruca niyet etmesi demektir. O niyet yerine sayılır. Ama biz de iftar vaktinde bir orucumuzu açarken bir dua yapıyoruz. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana güvendim ve senin rızan için iftarımı, orucumu açıyorum ve yarınki orucuma da niyet ediyorum diye o akşam iftar vaktinde yarınki orucuma da niyet ettim veya ediyorum diye niyetlenmek de yarınki oruca niyetlenmektir. Yani o insan gece sahura kalkamamış olsa bile iftar vaktinde yarınki oruca niyet etmiş olduğu için niyeti gerçekleşmiş olur. Evet değerli kardeşlerim, şimdi Ramazan ayının inşallah hayırlara vesile olmasını ve bu Ramazan ayı tabii biraz deprem sebebiyle yüreklerimizin acılarla dolu olduğu ve O deprem bölgesindeki insanlara hala devletimiz, milletimiz, özel sivil S T K'lar tarafından da her türlü yardımın ulaştırıldığı bir e, mevsimde, böyle günlerde e, Ramazan'a girmiş bulunuyoruz. Bu seneki Ramazan ayının konusu Ramazan ve dayanışma. Diyanet İşleri Başkanlığı özellikle dayanışma konusunu daha fazla ön planda işleyerek insanların bu kardeşlik, birlik, beraberlik, yardımlaşma, dayanışma konularında bilinçlenmesi için inşallah bizler vaazlarımızda ve sohbetlerimizde bu konuyu öncelikli olarak ele almaya çalışacağız. Ve şimdi bütün illerimizden deprem bölgesinde çeşitli etkinlikler, faaliyetler yapılıyor. İzmir ilimizden de bu Ramazan ayında inşallah Hatay'ın Hassa ilçesinde iki bin kişiye e, hizmet verecek olan bir iftar ve sahurda e, bir mutfak kuruluyor. Şu anda Hatay'da, Hassa'da kuruldu ve Ramazan ayı itibariyle inşallah hizmete açılacak. Biz bu vesileyle bu Hassa'daki günlük her gün iki bin kişiye verilecek olan iftar ve sahur için e, mümin kardeşlerimizden de zekatlarını, e, fitrelerini, bağışlarını bizim aracılığımızla ulaştırmak isterlerse e, biz o bölgedeki o ihtiyaç için inşallah bu sizlerin bağışlarınızı, fitre ve zekatlarınızı oraya ulaştıracağız. Bir de Kahramanmaraş ilimizde şu anda yine İzmir ilimizden özellikle e, manevi danışman ve dört altı yaş Kur'an kursu e, hizmetlerini yürüttüğümüz bir ekibimiz var. Bu onar gün arayla bu ekipler e, sürekli devam ediyor. Biz de yine Tire Müftülüğümüz olarak bundan önceki süreçte deprem bölgesinde Nurdağ bölgesinde bir haftalık bir süreyle din görevlisi bayan ve erkek görevlilerimizle birlikte bir hizmet sunduk. Ve bu hizmetler inşallah Ramazan ayı boyunca da devam edecek. Rabbim inşallah depremde vefat eden kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Rabbim inşallah cümle depremzede kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Tire'mizde de Diyanet Eğitim Merkezimizde ikamet eden misafirlerimiz var, depremzede kardeşlerimiz var ve o kardeşlerimizin de e, biz ihtiyaçlarını Tire Müftülüğümüz olarak, Türkiye Diyanet Vakfı Tire Şubesi olarak kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Rabbim inşallah e, bu Ramazan-ı Şerif'i e, hakkıyla, layıkıyla idrak etmeyi, Ramazan ayında e, biraz önce ifade ettiğim gibi orucun üzerine farz olduğu kimselerin oruçlu olarak bu ayı bereketli bir şekilde geçirmemizi ve oruç tutan kardeşlerimize de özellikle sizlerden istirhamım değerli kardeşlerim, Oruçlu olan kimselere eğer siz oruç tutamıyor olsanız bile hürmet ve saygıda kusur etmemek ve e, oruçlu olan insanların e, oruçlarına ve ibadetlerine, o kişilere saygı göstermenizi istirham ediyor. Hepinizden şimdiden Ramazan ayının e, inşallah hayır ve bereket getirmesini hepinize Yüce Rabbimden niyaz ediyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyor ve e, huzurlu bir şekilde Ramazan'ı tamamlayıp bayrama kavuşabilmeyi de Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ramazanımız inşallah hayırlar getirsin, hayırlara vesile olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.